Bir başka güzeldir şimdi simalar. Bir başka açılır yüce semalar. Bir başka yükselir hamdü senalar. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı. Müminlerin annesi Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Muhammed'in canı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağzının kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Değerli izleyicilerimiz, programımızın yeni bölümüyle sizlerin karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Nepal'den Faysal aramızda. Hoş geldin Faysal.
Hoş bulduk.
Nasılsın Faysal?
İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim. Ramazan nasıl geçiyor?
İyi geçiyor elhamdülillah. Olabildiğince ibadetle geçirmeye çalışıyoruz. Boş vakitlerimizde de Kur'an-ı Kerim okuyoruz. İyi elhamdülillah. Bereketli, huzurlu geçiyor.
Değerli izleyicilerimize kısaca kendinden bahseder misin?
Tabii. Adım Faysal Kalam. Nepalliyim. Uluslararası Profesör Doktor Muhammed Hamidullah Anadolu İmam Hatip Lisesi 11. sınıf öğrencisiyim.
Peki Faysal, Nepal'den biraz bahseder misin?
Tabii Nepal, Güneydoğu Asya'da Hindistan ile Çin arasında yer alan küçük bir ülkedir. Dünyanın en yüksek dağı olan Everest Dağı ile birlikte dünyanın en yüksek 10 dağlarından 8 tanesine ev sahipliği yapan ülkedir. Nepal'in nüfusu yaklaşık 29 milyondur. Ve Nepal'de nüfusun büyük bir kısmını Hindular oluşturuyor. Müslümanlar ise %4'lük kısmını oluşturuyor.
Ha, 4. Sadece 4. Peki Müslümanlar Nepal'de özgürce dillerini yaşayabiliyorlar mı?
Hazır sormuşken şunu da söyleyeyim. Nepal'de yüzden fazla etnik grup bulunup yüzden fazla dil konuşulmakta. Ve şimdiye kadar gerek din açısından gerek etnik grup açısından hiçbir zaman kavga ve kargaşa olmamıştır.
İnşallah.
İnşallah ilerideki zamanda da olmaz.
İnşallah, inşallah olmaz inşallah.
İnşallah.
Peki Nepal'de Ramazan nasıl geçiyor?
Nepal'de de Ramazan Türkiye gibi geçiyor.
Hı.
İnsanlar özellikle Ramazan aylarında camiye gidip ibadetlerini yapıyorlar. Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Bazılar hatim yapıyorlar.
Hı.
Güzel geçiyor elhamdülillah.
Nepal Müslümanların Ramazan özel gelenekleri var mı?
Ramazan'a özel gelenekleri derken Türkiye'deki gibi iftarlarda misafirleri ağırlamayı seviyorlar Nepaliler.
Hı.
İşte her iftar sofrasında misafir bulundurmayı severiz.
Ramazan'a özel yemekleriniz var mı? Sadece Ramazan ayında hazırlanan yemekler var mı sizde?
Sadece Ramazan ayına özel, Ramazan ve Ramazan bayramlarına özel sevay dediğimiz yemeğimiz var.
Hı.
Sütle yapılan bir yemektir. Güzel bir yemek.
Ha, bunu Türkiye'de gördün mü?
Türkiye'de görmedim.
Hı. Peki inek eti yiyebiliyor musunuz?
Hayır, yemiyoruz.
Neden?
Çünkü inek Hindular için kutsal bir hayvandır. Aynı zamanda Nepal'in milli hayvanı olarak da bilinir.
Türk yemeklerini beğendin mi?
Tabii beğenmediğim yemekler var ama çoğu yemekler beğendim, evet.
Yani ilk defa geldiğinde nasıl gördün yemekleri? Alıştın mı?
İlk defa geldiğimde Nepal'deki yemeklere benzeyen yemekler de vardı.
Hı.
Onlar rahatça yiyebiliyordum ama
Gerisini.
Türkiye'deki yemeklere alışmakta biraz zorlandım, evet.
Ama zamanla alıştın.
Zamanla alıştım, evet.
Tamam. En çok hangisini beğendin?
En çok döneri beğendim. Özellikle tavuk döneri. Pansiyonda da yemekler güzel çekiyor. Özellikle Ramazan aylarında yemekler güzel çıkıyor.
Hı.
Emeği geçen herkesten, pansiyon müdürümüzden Allah razı olsun.
Eyvallah.
Hocam burayı özellikle yayınlayalım.
Yayınlayalım. <laughs> Tamam.
Bu arada baklava da çok güzel.
Baklava çok güzel, evet gerçekten.
Doğa Hoca Ramazan'dan sonra da baklava gelmeye devam etse İnşallah.
İnşallah gelecek. <laughs> Tamam. Teşekkür ederim Faysal.
Güzel.
Programımızı genelde Kur'an tilavetiyle bitiriyoruz. Bugün de sen okur musun birkaç ayet?
Tabii okuyayım. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Halakal insane min salsalin kel fahhar ve halakal canne min maricin min nar. Febieyyi alâi rabbikuma tukezzibân. Sadakallahul azim.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık Faysal'cığım. Değerli seyircilerimiz, bugünkü programımız bu kadar. Bir sonraki Ümmetin Ramazanı yeni bölümüyle görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.